Selamlar. Bugün yirmi sekiz Aralık akşam saat yirmi iki kırk iki, günlerden çarşamba. Bugün şöyle bir çalışmamız oldu. Düne göre daha iyiydi bence. Şunun hızlısından gösterilme olduğunu. Ee, doğru sayfa. Aa, tekte doğruyu açtım lan. Harikayım. Mükemmel olacak bence, bu video harika izlenecek. Çünkü tekte açtım sayfayı. üç test limitten ses bilgisi çözdüm. Çünkü üç test vardı. Sonra yazıma geçtim, şöyle baktım, kapattım. Yarın yazım çözeceğim çünkü sekiz test mi ne var yazımda. Ee, buradan yazım bitirmeyi düşünüyorum. En kötü iki güne. Sonra geometriden bir test şey çözdüm. Bir test çözdüm. Neden? Çünkü çok sıkılmıştım. Günü kapatmak için e, dörtgenlere, konunun adını unuttum. Şu ilk testi e, iyi, iyi şey, öğretici. Ben niye burayı gösteriyorum ki? Şöyle. Şuradan yarın bir iki test atsam fena olmaz. Sonra A Y T fizikte Özne Akın'dan modern atom muydu? Neydi lan? Konunun adını unuttum. Dur, şurada yazması gerekiyor zaten. Ben ne iş yapıyorum ki? Atom fiziğine giriş ve radyoaktivite konusundan atom modellerini ve enerji bilmem bir şeysi var. Onları izledim. Konunun adını bilmiyorum. O kadar alakam yok ki konuyla. Hemen söylüyorum. Atom ayrılması ve enerji seviyeleri. Şöyle çıtırdan iki test var. Onları çözdüm. Sonrasında ne vardı ya? Ha, büyük patlama. Daha buraya geçmeyeyim çünkü hoca dedi ki okuldaki şey dedi. Sınavda büyük patlama sormayacağım. Ben dedim ki sınavda büyük patlama yoksa biraz ara verelim. Devam ederiz sınavdan sonraki haftalarda. Aa, şeye, konu ilerlemeye. Sonra, sonra hop, e, kimya. Hemen şuradan göstereyim Görkem Şahin'den. Şurada kaçıncı videoları izledim biliyor musunuz mu? Şurada dokuz, on, on bir, on iki, on üç izledim. Sikloalkanlara kadar geldim. Onu daha başlamadım. Şöyle bir not çıkarttım. Sonra e, ders işlemi köyünden yapamadığım kısımlar vardı. Geçen videoda göstermiştim şu iki sayfa. Onları yaptım, konuyu öğrendim. A Y T kimya kitabına geçmedim Aydın'ın. Çünkü orada sikloalkanlar var. Daha bilmiyorum. Onu da bir gün öğrenmem lazım. Hocaya sorup sınavda çıkacak mı ona göre başlayacağım. Çünkü bakayım. Şu an, şuradan bakıyorum bir dakika. Ne zaman ne çalışacağımı şu an karar veriyorum. He, evet öyleymiş. Ona göre geçeriz işte. Şimdi yarınki planım biyolojiye başlamak. Biyoloji başlamak ne ya? Biyoloji zaten çalışıyorum. Şeye başlamak. Bitki biyolojisinden not, bitki biyolojisinden artık not çıkarmaya başlamam lazım. Onun dışında limiti zaten şeyden bitirdim. Bitirmem gerekenlerden biraz aa bilgi sarmalım duruyor, evet, onlardan çözebilirim. Yarın biraz şey çalışacağız. Bitki, sonra matematik, geometri falan filan işte. Ee, böyle zaten haftaya sınavlar var okulda.
O kadar. Hani sınavlardan sonra bir şey başlıyor herhalde. Ara tatil mi, on beş tatil mi? Onlardan biriydi işte. O şeyde T Y T'de bayağı bir ilerlemeyi düşünüyorum. O iki haftayı full T Y T demezdi. Çoğunluğu T Y T'ye ayırıp ikinci döneme sadece A Y T'yi bırakacağım. Harika fikir. Ee, o zaman iyi akşamlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.